Gerçekten büyük bir sürpriz oldu hepsinde.
Kızlar son kısmı Let Me Tender'dan tekrar yapıyorsunuz. Arkadaşım kendini müziğe bırak ve çok büyük bir hareketle bitir.
Biraz ayıp olmazsa çıkabilir misin? Bu anı yaşamak istiyorum.
Ne oldu?
Çok duygulanıyorum.
Ne oldu lan?
Çok duygulanıyorum.
Neden?
Özür dilerim.
Neye duygulandın?
Yani şu an bu gördüğüm ilgi... <laughs> Görüyor musun?
Sana değil, gerizekalı kızlar şarkı söylerken seni kullandılar.
Evet.
Mini'yi de kullanabilirlerdi.
E, o zaman çok uzun balat olurdu.
Arkadaş, evet kızlar son kısmını tekrar alıyorsunuz. Ee, arkadaşım sen büyük bir hareketle bitiriyorsun. Kalk koltuğun üstüne, üç, iki, bir, başla.
Bir süre oturayım ya. Burada mıyım?
Good time.
Yeter!
Good time. Let me show you how. Good time. Let me show you how. Good time.
Yap hareketini. Hareketi yapsana.
Burada, burada soyunuyor muyum? Dans için.
Büyük bir hareket yap.
Good time.
Arkadaş.
İyi misiniz? Evet.
Kestik. Ne oldu lan? İyi misin? Ne oldu? Ne oldu?
Ben hani kızların sanatına engel olmayayım diye.
Konuş kızlarla.
Bunu sonra bir daha yapabilir miyiz?
Arkadaşım. Bak Amerikan tipi talk show böyle başlar.
Evet.
Bundan sonra böyle başlatalım mı talk show'u?
Kurban olurum lütfen. Yani iki bin yirmi altıya kadar ödeme istemiyorum. Zaten almadıklarımı da gözden çıkardım.
Peki kızların sana karşı bir ilgisi var mı? Bu kadar erken peşin hükümlü olma.
Şey, ona, ha, işte onlar tabii sanatlarındalar. O çok zarifler, o yüzden teşekkür ediyorum onlara da.
Evet öyleler.
Evet.
Değil mi kızlar?
Kesinlikle.
Duydun.
Duydum zaten, aynı şeyi söyledim.
Evet, şimdi kızları alkışlarla gönder, programın sonunda tekrar çağıracağım.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten ağzınıza sağlık.
Şimdi bu arada bu arada canlı söylediler biliyor musun?
Biz gidiyoruz. He?
Sadece müzik geldi.
Evet, ben tam hiçbir şey duymadım, görmedim. Ben başka şeyler yaşadım gerçekten.
Evet. Arkadaşım, Amerikan tipi talk show. Lan ben seni yükselteyim diye yaptım, ağlıyorsun.
<laughs> Çok duygulandım şu an. Ben ölünce buraya bir yere gömün beni ya.
Arkadaşım.
Buraya bir yere gömün ya.
Arkadaşım.
İhtaç Splenda. Onu çalın benim için, tamam mı? Splenda.
Arkadaşım. Kendine gel. Yükseldin mi?